Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir video ile karşınızdayız. Beğenmeyi ve abone olmayı sakın unutmayın. Videomuza başlıyoruz. Ay merhaba kanka. Merhabalar. Haydi gidelim otobüse. Haydi binelim otobüse. Bu beberonu aldım bebekler için. Çocuk çocuk. Aa, bana mı? Evet çocuk çocuk. Ay evladım evladım. Al kızım. Aa, çok da güzel çiçekler. Gel bakalım bebişto. Bebişto, bebişto, bebişto. Bebişto, bebiş. Ay. Gelin şeker, pasta alın, gelin alın. Ah. Ay. Evladım sen ne istersin? Ben pasta pasta.